Ne güzel. Emeğinize sağlık.
İlk derste öğrencime, kursiyerlerime şu tavsiyede bulunuyorum. Bir sevdiğinizin kalbini kırmamak için nasıl davranıyorsanız yumurtayı öyle.
Evet, evet. Niye konuşuyorsun? Konuşun. Yani niye konuşuyorsun?
Şurada Avanos hedefleri
Başkanım, yumurta kabuğu oyma e, sanatımız gördüğümüz gibi e, bunlar yine kırılmamak, kırmamak üzerine kurulmuş bir sistem. Olacak. Bunu yapan e, ustaları kutsal e, sayarlar. Kendi bir mitolojiden gelen hikayeleri var. Yani masraflı fakat
Bunlar mı? Hepsi zor ama daha zor olan o.
evet.
Yani o kırmızı mı mesela her tarafını?
Kırmızının bizde çok anlamı var.
Selçuklu'dan çıkar.
Bu saat Sedir abi efendim.
İkinci de vurdum. Ha. Hocam senin gözün de iyi maşallah ya.
Hatta gözüm bile yok şimdi ama.
Evet.
<laughs> İlk teması alayım. Aşağı bastırın, bastırın. Bir delik önemli değil. Devam edin, büyütün. Gayet güzel. Gayet güzel.
Şey, o arkadaşları da gelecek.
Başkanı da beklerim, babaları beklerim.
O da gelecek. Hadi başka.
Onların konuşmamız lazım. Daha daha onun sırasında hocamız var. Harun Bey. O da Hatta gözlüğüm bile yok şimdi ama.
İkinci de vurdum. Ha. Hocam senin gözün de iyi maşallah ya. Evet.
<laughs> İlk teması alayım. Aşağı bastırın, bastırın. Bir delik önemli değil. Devam edin, büyütün. Gayet güzel. Gayet güzel. Başkanım da beklerim, babaları beklerim.
O da gelecek. Hadi başka.
Onların konuşmamız lazım. Onun sırasında hocamız var. Harun Bey. O da
Tabii.
Tabii ki şöyle, bunun etrafına sırılmış.
Sergi gerçekten Konya için çok büyük ve çok entelektüel boyutu yüksek bir sergi olarak algıladım ben. İncecik bir yumurtaya bu şekli vermek, e, kırılgan bir maddeye bu şekli vermek herkesin harcı değildi. Yani sanat hep yüreğe dokunmak, hep incelikli, hep zarif. O yüzden bugünkü serginin bence ana, ana noktası, ana teması yüreğe dokunmaktı. E, yüreklerimize dokundular, ellerine emeklerine sağlık diyorum ve sanatçı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'miz bu tür organizasyonlarda genelde bize bir e, kalkan, bir miğfer, bir koruyucu, bir organizatör diyebilirim. E, sanata canı gönülden destek verdiği için e, belediyelerimizin, belediye başkanlarımızın her birine kalben teşekkür ediyorum.
Farklı sanat disiplinlerinin bir araya gelerek aslında manayı ve anlamı bir araya getirdiği çok özel bir sergiyle karşı karşıyayız. Bir tarafta yumurta kabuklarının ince dokunuşlarla işlenerek bir naht sanatının sonuçlarını görüyoruz. Başka bir tarafta da ahşap oymacılığıyla ortaya çıkarılan muhteşem eserler var. Açıkçası Konya'da olan herkesi bu iki farklı sanat disiplininin bir araya gelerek ortaya çıkarılmış bu muhteşem sergiyi görmesini tavsiye ederim. Ben açıkçası çok memnun oldum bugün burada olmaktan. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne de böyle bir sergiye ev sahipliği yaptığı için ve imkan tanıdığı için de çok teşekkür ediyorum.
Konya'mızın, Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle çok güzel bir sergiye yine şahitlik ediyoruz. Ben bu vesileyle Konya Büyükşehir Belediye'mize ve Sayın İbrahim Uğur Altay Beyefendi'ye çok teşekkür ederim. Konya'da çok güzel sanat sergileri oluyor. Bu şekilde de Abdullah Şanlı Bey'in ilk kişisel sergisinde gezmiş olduk. Bizim için çok keyifli bir sergiydi. Kendisine çok teşekkür ederiz bize bu imkanı sunduğu için.